Almanya'da bu oyuncak.
Antalya Dokuma Park Oyuncak Müzesi'ndeyiz.
Çok, çok güzel. Her şey
Pinokyo.
işte bu adam Pinokyo yapmış ve bu oyuncakların hepsini o yapmış. Oyuncakçıymış yani. Eski zamanların oyuncakçısı. Kuklalar da yaparmış böyle. Ama bir sürü kukla yapmış değil mi babacığım?
Evet.
Almanya'da bunu yapmışlar.
Kaç yılında yapmışlar?
Almanya bin dokuz yüz elli yılında.
bin dokuz yüz elli altmış yıllar arasında yapmışlar, evet.
Aa, çok güzel olmuş baba bu.
Evet. Hem kitap gibi hem de
Playland'da. Evet. Hem de oyuncak.
oyuncak gibi güzelmiş.
Evet. Burada aa baba bak bebeğin fotoğrafı. Alanlar fotoğrafı. Amerika.
Herhalde bu oyuncağı alıp buraya bağışlamışlar mı diyorsunuz?
Evet. Burada da girişin küçük yeri. Burada giriş var.
Burada neler varmış?
iki altı yaş yatak odası.
Saksonya Krallığı.
Güzel ama. Almanya bin dokuz yüz yirmi yılında yapılmış baba. Baba şu kuklalara baksana, çok tatlı.
Evet.
Ve çok komik de. <laughs> Baba gel gel gel. Bak bak bak. Baba şu kedi gerçek mi acaba? Baba dokunmayın yazıyor.
Gerçek gibi duruyor, evet.
Dokunmayın yazıyor.
Evet. Çok güzelmiş burası da.
Lütfen dokunmayınız. Hadi bakalım ben dokunuyorum. <laughs> Aa, ben bunun hikayesini biliyorum.
Neymiş bunun hikayesi, anlat bakalım.
Ama tam bilmiyorum yani. Küçük adamlar var. Köylerin üstüne büyük bir adam geliyor. Onu böyle yukarıya kaldırıyorlar. Hatta bu bir tane kermes gibi bir parkta da vardı. Bu adamın heykeli. Biz bunun ayaklarına tırmanmaya çalışıyorduk. Kocamandı.
Evet. Evet, ilerliyoruz.
Burada da Pamuk Prenses yedi cücelere şarkı çalıyor.
Evet. Aynen.
Çok güzel.
İlerliyoruz sağ taraftan.
Evet. Burada böyle portreler. İşte geldik. Benim en sevdiğim hayvanlar. Ben iki tane fotoğraf çekindim. Ben iki tane fotoğraf çekindim. Birisi şundan, birisi dışarıdaki şeyle. Bak, biz buradan götürüyoruz.
Hadi ilerleyelim bu tarafa. Buradan başlamıştık.
Ama çok güzel ayıcıklar var. Oraya gidelim. Hadi gelin biz ilerleyelim. Burası tuvalet ve burada da Karagöz'le Fatma düşmüş. Heykellerimiz var. Arkadaşlar bakın.
Zeynep, burada ne var? Ne yapıyorsun?
Burada da gemici Zeynep var.
Zeynep bir tane gemi bulmuş kendisine.
Gemici.
Dümeni çok kurdun. Kayaya çarpacağız şimdi. Titanic gibi olacağız.
Burada da bir adam var.
Kim bu? Bu karakter kim? Bilmiyor musunuz? Bizim zamanımızda vardı bu.
Bu şimdi çıkmıyor lan.
Temel Reis.
Hayır, Temel Reis çıkıyor ki.
Tamam işte bu o.
Videolar çıkıyor.
Bu Temel Reis işte.
Bu da neydi adı ya? Unuttum ama.
Faruk.
Kendine severim ben bunu ya.
Ben de unutamıyorum.
Bunun adı neydi Faruk?
Habitat. Ördek ama Aa, balıklar tutmuşlar deniz yıldızda.
Aa bakın balık falan tutmuş.
Evet.
Ha, buradan şeyler var.
Bakın.
Ay, çok güzel. Baba inşaatçılar.
Orada da balıklar var. Balık avı var. Orada balıkları yakalamışlar.
Hatta bir tane de yengeç yakalamış.
Evet, burası Temel Reis'inmiş.
Martılar. Çok güzel baba olmuş.
Aa martı.
Baba bak gemici martısı. Ay.
Merhaba Temel Reis.
Merhaba Temel Reis. Burada da şeyler var. Bu bir tane tavşanın oyununda oluyor. Ben videosunu izliyorum. Çok komik.
Evet.
Hangi tane tavşanın?
Aa, deniz kabukları çok tatlılar.
Ay.
Evet, artık denizci yerinden gidebiliriz.
Evet, ilerleyelim hadi.
Hadi ilerleyelim arkadaşlar. Burayı görmüştük zaten beraber. Burada da robotlar var. Robotlar krallığı. Baba dur bu, bu tarafa baksana. Patenler var.
Evet. Önceki patenler.
Baba şurada yarış arabası var. Nivea'nın. <laughs> Oo baba tren şeyi çok güzel.
Ben şuna bakacağım.
Buralara girelim birazcık da.
Geç bakalım.
Bakın.
Wow.
Evet, yarış pisti varmış.
Çok güzel. Acaba kim kazanır?
Burada izliyorlar.
İzleyiciler. Her yerde izleyici.
Aa burada yarış başlıyor.
Yarışın arabaları hazırlıyor. <gasps> Baba gelsene. Traktörcüler.
Bunlar.
Kırık dökük bir ev, bisikletçi çocuk. Çok güzelmiş.
Bu kırık dökük evden kurulmuş.
Evet, ne yapıyorlar burada?
Burası yarış.
Burası da off-road yarışları değil mi?
Evet, şurada izliyorlar.
Evet.
Burada da evleri var.
Aa, uçaklar uçuyor.
Güzelmiş burası da.
Burada
Bakın, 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 bakın.
Güzel, çok güzel.
Burada da satıda da arkadaşlar size gösterebileceğim tatlı oyuncaklar. Burası oyuncak müzesi olduğu için bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Oyuncaktan başka bir şey göremezsiniz yani burada.
Bakın.
Hep oyuncaklar.
Bakın, küçük bir ev.
Ay küçük ev.
Aa, bakın araba.
Burası da bir ne? Tünel inşaatına benziyor değil mi?
Evet.
Evet, burada inşaat yapıyorlar.
Burada birçok iş makinesi var. Oyuncak olarak.
Ama bunu gerçek sanmayın arkadaşlar. Uzaylı şeyi. Ama bunu gerçek sanmayın. Gerçekte de yok.
Evet, birçok iş makinesi var.
Oyuncak.
Baba, bebek arabası.
Sadece kendilerine.
Traktörler var, vinçler var.
Baba bak bebek arabası burada da. Küçüklerin arabaları.
Çok güzel itfaiye.
Oo.
Ama burası çok güzel. Wow, bak.
Evet, çok güzel oyuncaklar. İlerliyoruz.
Evet, ilerleyelim hemen arkadaşlar. Gelin buraya.
Elif, burası tam size hitap ediyor.
Evet.
Aa bakın.
Ne bunlar? Söyleyin bakalım tek tek.
Mutfak eşyaları. Bu buzdolabı, ketçap var, mayonez, sos var, kola var. Bak baba, senin en sevdiğin şey
Evet.
Buna gelin,
Ne?
kola.
buna buna.
Kola.
Hem de yiyebiliyorsun.
<laughs>
Gelin gelin gelin.
Ama artık içmiyoruz.
Çamaşır makinesi, böyle bir sürü mutfak eşyaları var.
Gelsene, bir çok güzel bir şey buldum.
Tamam. Sırayla geliyorum.
Git gel.
İşte burada şeyler var. Hadi gelin arkadaşlar, gelin her bir şey bulduk.
Aa,
Arkadaşlar gelin, gerçekten yine yani bu şey de çok güzel.
Burası da bir tren oyuncağı herhalde, değil mi?
Bakın.
Tren odası.
Aa bakın şey tren oyuncakları var.
Tren. Aşağıyı bir göstersene babacığım.
Evet, şöyle gösteriyoruz.
Bakın şuradan izliyorlar.
Burası da bir tren garına benziyor, değil mi?
Aa, çok küçükler.
Evet.
Ama hep çok izliyorlar. Bakın şurada bir arabayla gidiyordu.
Ay gelin arkadaşlar, şimdi biraz
İlerliyoruz tekrardan.
burada da şey çocukların, erkek çocukların sevdiği şeyler var.
Daha çok erkek çocuklarının mı?
Bakın.
bin dokuz yüz altmış yıllarındaymış.
Bebekler.
Abla, abla gel, abla.
Burada da okulumuz var. Okul kız talebelerinin kıyafetleri.
Evet, eski öğrenci kıyafetleri, önlükleri değil mi?
Talebelerinin
Evet.
Okul sıraları ne kadar güzel.
kıyafetleri. Suluklara baksana baba. Çok güzel.
Evet, suluklar.
Zişler, çantalar.
Şurası herhalde fen bilgisi laboratuvar dolabı. Birçok.
Aa evet olabilir.
Hani suluklar, ben sulukları görmedim.
Bakın, öğrencilerin de masaları çok dağınık ha.
Evet, her şeylerini dökmüşler.
Sizin en çok sevdiğiniz resim dersi var herhalde. Boya yapıyorlar, baksanıza.
Pastel boyaları da var.
Sulu boya var, pastel boya var.
Bakın Erdem serisi.
Orada da bir öğretmen var.
Evet.
Atatürk var.
Atatürk. Tabii olur Atatürk.
Evet, her sınıfta olur.
Evet.
Ağaçlar çiçek açmaz.
Bakın.
Ufuk takvim al. Hafta yedi gün. Türkan bir yıl on iki ay. Doğal kış soğuk. Şeftali, şeftali elma vişne bol.
Elma, vişne bol.
Evet, bunlar kelime fişleri. Hadi bakalım. Aferin Gülnar. Çok çok hızlı okudun. Furkan? Furkan da öğrenecek inşallah.
Aa bakın beyinli. Beyinli var.
Bay bay de.
Wow, baba gel.
Orayı mı ki?
Burası da değişik bir yer.
Bak bu tarafa baksana.
Bu taraftan başlıyoruz.
Tıraş.
Ne yapmış?
Tıraş yapıyor.
Tıraş yapıyor, evet. Başka anlat bakalım.
Çaycı, yemekçi, ayakkabıcı, dikişçi,
Orada çaycı var. Burası ayakkabıcı mı?
Evet,
şerbetçi.
Şerbetçi, evet.
şerbetçi.
Dikişçi. İlerliyoruz. Orası ne?
Ee, burası çanak çömlek yeri. Adını
Evet.
Evet, burada da halı, hamam.
karıştırdım.
Burası halıcı Elif Sümra.
Evet, halıcı.
Senin dedelerinin mesleği.
Ne?
Senin deden de halıcıymış.
Evet, bilmiyor musun Mehmet deden?
E, bu, bu neydi ya?
Halıcı var. Çanak çömlekçi.
Çömlekçi, çömlekçi.
Elleriyle yaptıkları güzel çömlekler.
Evet, burası
Burası kilimci.
Yorg evet, yorgancı gibi duruyor. Yorgancı burası.
Bence.
Burada hayır, bu demirci.
Yemek yemek.
Evet, burası demirci.
Evet.
Şerbet satan insan gene.
Demirci de İbrahim dedemin mesleği, biliyor musunuz? Demirciymiş o da.
İbrahim. Neyse.
Evet.
Burada oyuncaklar satıyorlar. Ek fırıncı.
Yemekçi.
Fırıncı var, evet, çok güzel.
Ekmek satıyorlar. Çanak çömlek
Orada ne var?
Bak, bakkal.
satıyorlar gene şurada. Bakkal, bakkal,
Burada bakkal var. Burada.
kasap, kasap.
Kediler
Tabii olmazsa olmaz geliyorlar.
Evet, kasap bak. Etlere bak, etlere. Etleri asmış oraya bak, parçalıyor, görüyor musun?
Evet.
Burada da aynen kediler de önünden atmış orada.
Kedilerin de en sevdiği şey et atmışlar.
yiyorlar. Aa, bakın şu eve.
Burada yoğurtçu mu, peynirci mi bilmiyorum.
O da evet bir şeyci, anlayamadım onu.
Şekerci. Çocukların en
Evet.
Elma şekerleri var değil mi şöyle?
sevdiği. Evet.
Şuradan bakınca.
Şurada da çocukların oyun, en sevdiği yer, oyun alanı.
Evet, oyun alanı var.
Evet. Şurada salıncak malıncak var.
Bunun ne olduğunu biliyor musunuz?
Ee, hayır.
Hayır.
Onu ben de bilemedim.
Tulumba.
Tulumba.
Tulumba şeyler var ya hani.
Ne yapıyorlar onlar?
Böyle su taşıyorlar. İtfaiyeciler işte.
Hmm, evet, çok mantıklı olabilir.
Baba bunlar sizin oyunlarınızdan biri.
Evet, bunun adını ne biliyor musunuz?
Bilmiyoruz.
Siz de oynayabilirsiniz. Uzun eşek.
<laughs> Aa biliyorum biliyorum. Bizim sınıfta
Ama biz
Uzun eşek, evet.
oynuyorlar.
taşıyamayız ki insanları.
Evet, çok güzel.
Baba bak burada fotoğrafçı, fotoğraf çekinenler.
İlerliyoruz. Evet, fotoğraf çekmişler orada.
Baba şurada simitçi var. Simitçiyi göster.
Simitçiyi de gördük.
Çember oynayan çocuk.
Şurada.
Aa, bakın su çeşmesi.
Evet, bunlar hep bizim geçmişlerimizdeki oynamış olduğumuz
Evet. Evet biz evet bu
Baba,
oyunlar.
geçmiş oyuncaklar.
burada oyuncakçı. Bu dede, bir dede bilmem ama.
Eski oyuncaklar. Dede.
Oyuncakçı.
Evet, burası da e, bez bebekler değil mi?
Oyuncakçı. Evet, bez bebekler. Şurada çok değişik bir bebek var. Bu, bu, bu bebekten bizim evde var.
Evet.
Biz koyuyoruz.
Evet, ne yazıyor orada bakın, okuyun bakalım.
Ee, ağaç yaş iken eğitilen.
Ağaç yaş iken
Eğilir.
Baba, hem ağaç,
baba
Çocuğun yediği helal, giydiği haram.
ağaç yaşken eğilir. Ya ağaç yaşken eğilir. Biz bunu okulda öğrendik.
Evet, hadi bakalım ilerliyoruz.
Baba işte papuç.
ağaç yaşken eğilir.
Çocuğun yediği hayal helal değil.
Baba topaç. Topaç. Baba topaç.
Topaç mı? Bakayım mı? Şu mu?
Evet, evet topaç.
Evet şunlar topaçlar.
Evet, güzelmiş. Devam edin bakalım.
Allık.
Devam edin.
Devam edelim.
Aa burada çok baba çanak çömlek tam kızlar için yer.
Evet, bakın ütüler var. Ütü var, çanak, çömlek var.
Nerede? Nerede?
Hani
Bakın şunlar ütü.
Aa doğru görmemişim.
Bunun içine kömür koyuluyormuş. Üzerlik.
Deve. Deve Arkadaşlar bunlar.
Anne bak.
Evet.
Bu biraz aç aman bilme.
Aç aman bilmez, çocuk zaman bilmez.
Baba dikiş, dikiş.
Bir atasözü.
Bakın şu da çok meşhur değil mi? Ağlamayan çocuğa meme vermezler.
Geliriz biz.
Faruk.
Baba kay kay, kay kay.
Evet, kaykay.
Baba bak burada sağ.
Bundan biz de yapardık biliyor musunuz? Oynamayın. Haydi bakalım devam. İlerliyoruz.
Yılan baba yılan, yılan.
Oyuncak yılanı, oyuncak.
Ama gerçekten ben bunu
Evet, soldan, soldan ilerliyoruz. Bu taraftan. Buraya bakmadık değil mi?
Evet, gelinler bizim en sevdiğimiz oyuncak bebek. Bu gelin
Evet.
Evet, ben şunu, ben en çok şunu sevdim.
bebekleri. Ben hepsini çok seviyorum.
Bunlar ne? Bunu da çok severdiniz, çok oynardınız değil mi? Ötüyor muydu bunlar?
Ee, he, otu, ötüyorlar.
Düdüklü.
Ha, evet. Altlarından ötüyor.
Evet.
Bekle bu ilk buraya bir gösterelim.
Önce bunlar buraya girmiş, biz de buraya girelim.
Buraya.
Baba bak, baba
Burada ne var?
Lego.
Pepe, Pepe, Şila.
Pepe, Şila, bebek, babası.
Evet.
Bakın dönme dolap.
Burada peluş oyuncaklar var.
Dönme dolap.
Evet, bütün çocukların görmemiş olduğu oyuncaklar burada. Hepsini tek bir yerde görebilirsiniz.
Wow, ne yazıyor burada?
Lego yeri, Lego odası.
Fatoş oyuncakları. Şunlar harikaymış ha.
Baba,
Şu gemilere bakın çocuklar.
baba dönme.
Evet.
Dövme dolap.
Evet.
Lego'dan yapılmış gene.
Evet. Dönme dolap varmış burada. Değil mi?
Bunlar yeni çıkan oyuncaklardan.
Traktör çok güzel. Legolardan yapmışlar bunları.
Aa, çocuklar var.
Evet, ilerliyoruz.
Hadi ilerliyoruz.
Sağ tarafa mı girdik?
Aa, böyle bir oyun mu var ya böyle?
Burası neymiş? Kale içi.
Eşek üstünden al.
Bunlar da o evet, çok güzel bir hareket.
Buraya hayvancını bindir. Bisikletler.
Bu oyunun adı neydi çocuklar?
Ben bilmiyorum.
Eşek üstünden atlamayacak. Öyle bir şey.
Evet.
Gazoz var işte babamın ve benim
Gazoz.
O gazoz.
sevdiğim.
Gazoz dükkanı.
Ben içeyim bir tane hemen. Sprite.
Sprite önceden de varmış.
Ben de içeceğim.
Çok güzel.
Ama bunların reklamını yapmıyoruz. Yerli gazozları tercih ediyoruz. Evet.
Burada da oyuncaklar var.
Ama sırayla gidelim. Gelin buraya.
Bakın Atatürk'ün heykeli.
Arkadaşlar burası baba
Atatürk'ün heykeli.
O ne biliyor musunuz? Bu, bu ne biliyor musunuz?
serbest şey.
Hayır, şerbet değil.
Ne?
Bu kolonya. Önceden bunun içine kolonya koyuyorlarmış. Marketlerde bizi satıyorduk. Musa dede neyi bilir? Bize satmıştık onunla.
Benim ben marketçiyim.
Evet. Ne demiş burada?
Oy.
Veresiye satan, peşin satan. Nasıl veresiye satan?
Hı.
Üzgün. Peşin satan kral gibi.
Bakın Atatürk'ün heykeli.
Var burada Karslar.
Evet.
Atatürk'ün heykeli.
Atatürk'ün Heykeli, traktörler falan var.
Evet.
Bebek.
Arkadaşlar buranın üstüne bakmadık ama. Hemen gösterir misin babacığım? Buraları unutmuşuz.
Evet.
Bakın şu işte.
Ben gösterdim oraları. Gelin bakalım.
Aa, sen gösterdin mi?
Baba, baba.
Otobüs durağı diyor. Bakın.
Baba bak bebek.
Burada iki çocuk var.
Evet.
Oyun oynuyorlar. Merhaba kızlar.
Burada da oyuncaklar varmış şöyle. Burayı da hızlıca geçtik.
Baba bayram top diyor.
Evet. Bayram.
Bayram.
Evet, bayramlaşıyorlar ha.
Bayram sizde topluyor.
Yoğurtçu.
Yoğurtçu.
Yoğurtçu mu? Evet, bir şeye benziyor.
Evet evet. Yoğurtçu.
Burası neymiş?
Satranç.
Satran. Baba. Askerler. Evet askerler.
Baba bak yemek.
Burası gösteriyor.
Baba yemek.
İşte burası benim en sevdiğim yer, yer, yer.
Hı.
Ama ben böyle hiç böyle bir mutfak görmedim hayatımda.
Evet. Ahşap oyuncaklar.
Aa bakın çocukların çocuk odası.
Gelin şuraya da bakalım.
Bakın bunlar eski paralarmış. Vakıfbank. yüz bin lira.
Burada bisikletler.
Ve sonuna geldik. Elif ne diyorsun? Mutlaka herkes gelmedi mi buraya?
Evet. Arkadaşlar oyuncak bebekler. Baba.
Hı?
Evet arkadaşlar burada böyle neydi? Mutfak eşyaları var.
Burası neresi Elif Murat? Burayı söyle arkadaşlarına, mutlaka gelsinler.
Oyuncak müzesi Dokuma Park'ta.
Dokuma Park.
Çok güzel bir... Aa.
Baba bisikletler.